Ya Rabbel Alemin. Barine hacet kılar sözü çok bildir Allah. Ondan artık bari yok. Ey azizan işte başlar söze bir vasiyet kılarız evvel size. O vasiyet ki derim her kim tutar mis gibi kokusu canlarda tüter.
Ya Rabbi, Amin. Milletimizi bölmek isteyen bölücülerin şerrinden vatanımızı sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Yurdumuzu, Müslümanların yaşadığı belde memleketleri her türlü afat-ı semavi ve arazilerden, yangın, zelzele, savaş, terör, iç karışıklıklardan, düşman işgallerinden, ahir zamanın her türlü fitnesi şerrinden, ahlaksızlıktan, imansızlıktan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Sana sığınıyoruz, vatanımızı sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, Kur'an etrafında bir araya geldik. Şu anda burada yapmış olduğumuz dualarımızı Kabe-i Muazzama'nın etrafında lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek yapılan duaları ilhak eyle ya Rabbi. Amin. Efendimizin ravzasında, huzurunda. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü kelime-i şehadetini söyleyerek kamil bir imanla huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rab. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbel alemin, bu programı tertip eden kardeşlerimizin, uzaktan ve yakından teşrif eden, duamıza amin diyen kardeşlerimizin, cümle geçmişlerimizin, kafesin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Uzaktan yakından geldiniz. Bölge milletvekilimiz, medarı iftiharımız, davasına ve Türkiye'ye kendisini adayan insan Celal Adam buradalar, kendisine mikrofon veriyorum.
Aramızda çok değerli Samsun milletvekilimiz burada. Kendilerine hoş geldin diyorum.
Güzel bir akşam. Allah bu günlerimizi arattırmasın Cenab-ı Allah. Bu güzel akşamın milletimizin birliğine, devletimizin yüceliğine vesile olmasını diliyorum. Zannediyorum bir programımız var. Gezeceğiz. Hep birlikte bu güzel havada standları gezeceğiz. Daha sonra da Samsun gecesine geçeceğiz. Ben hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İlk adımdan buraya gelen, bizi şereflendiren değerli milletvekilimiz Cemalettin Şimşek'e de mikrofonu veriyorum. Kendisi de sizi bir selamlama konuşması yapacak. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Cümleden selamun aleyküm. Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun. Hakikaten ülkemizin birlik ve beraberliğe çok ihtiyacı olduğu şu günlerde böyle bir şeyi tertip eden Sayın Zeytinburnu Teşkilatımıza ve katılan tüm katılımcılara Allah'tan razı olsun diyorum. Bu birlikteliği, bu beraberliği gördükçe ülkemizin bir yerlere götürülmek istendiğinin hepimiz farkındayız. Oralara götürülmesine müsaade etmeyeceğimizin bir göstergesidir. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Uzaktan yakından iştirak eden, katılan değerli değerli Yusuf Yüzü, Yavuz Yürekli, Yunus Gönüllü, Zeytinburnu'nun güzel insanlarına canı yürekten kalbi duygularımızla teşekkürü borç biliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Yönetici arkadaşlarla sayın vekillerimiz standları gezecekler. Diğer arkadaşlarımız burada oturup e, ikramlardan içebilirler. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.